Vahlok bir ejder rahibidir. Elf çağında ortaya çıkan ejder rahipleri, ejderhalara ibadet eden ve Atmoreli Skyrim'deki insan topluluklarında din adamlığı vazifesi gören bir örgüttür. Rahipler sadece dini meseleler ile kendilerini sınırlamamış, toplumsal liderlik görevini de üstlenmişlerdir. Bu bakımdan bazen rahip kral olarak anılırlar. Gerçek Nord kralları ile eşdeğer güçte olmuşlardır ve sözlerine daima itaat edilmiştir. Rahipleri caydırıcı kılan şey ise ejderhalardır. Ejderhalar adına insanlardan kurban ve vergi toplayıp ibadet ettikleri ejderhaları mutlu kılmaya çalışırlar. Eğer halk ayaklanırsa önce rahipler müdahale eder. Başarısız olurlarsa bu sefer ejderhalar devreye girer. Bu yüzden uzunca bir süre hiç kimse rahiplere karşı çıkmaya cesaret edemez. Zaten rahipler de zalim ve gaddar olmamaya gayret etmiştir. Fakat Elf çağında Skyrim insanlarca ele geçirildikten sonra bir rahip bu genel kanıyı bozar. Skyrim'in en kuzeydoğu toprağında Solstheim bölgesinde Miraak adında bir ejder rahibi hüküm sürmektedir. Ve bir gün bu rahip saklı bilginin efendisi Hermaeus Mora'nın şampiyonu olur. Miraak, Mora sayesinde çok sayıda gizemli bilgiye erişim sağlar ve Daedric Prensi sayesinde ejderhaların iradesini kıran nida gücünü öğrenir. Bu andan sonra Miraak efendisi olan ejderhalara karşı gelir. Onlardan daha güçlü olduğunu ilan eder. Miraak hain olmayı seçmiştir. Miraak bu ihanetinde yalnız değildir. Zamanında Dwemer'lardan, Kara Elflerinden, Elitlerden, Kimer ve Altmer'lardan en karışık büyü bilgilerini öğrenip Ysgramor'un yanında Kara Elflerine karşı savaşan bir diğer ejder rahibi Ahzidal da Miraak'a katılır. Ardından Dukan ve Zakrisos da hainin yanında yer alır. Bu dört rahip ettikleri yemini bozup ejderhaları avlamaya başlarlar. Miraak bu konuda son derece başarılıdır. Çünkü sıradan bir rahip değildir. O aynı zamanda ejder doğandır. Yani ejder kanı taşımaktadır ve ejderhaların dilini etkili biçimde kullanıp onları alt ederek ruhlarını emebilmektedir. Miraak Solstheim'ın yüksek bir noktasına kendi tapınağını inşa etmeye başlar. Burası onun sarayı olacaktır. Denir ki insanlar ejderhaların zulmünden bıkıp isyan ettiklerinde Miraak'ın ayağına gelmişlerdir. Ejderhalara karşı olan savaşlarında Miraak'tan yardım isterler. Çünkü her iki taraf doğal müttefiktir ve ejderhaları yok etmek istemektedir. Fakat Miraak bunu kabul etmeyip insanları isyanlarında yüzüstü bırakır. Niye böyle bir karar aldığını bilemiyoruz. Belki de ejderhaları yok etmesinin karşılığında insanların ona tapınmasını istemişti. Ama insanlar bunu reddetti. Kim bilir. Miraak hain darbe girişimine tüm hızıyla devam ederken başka bir ejder rahibi ona meydan okur. Muhafız Vahlok adıyla bilinecek olan bu rahip Miraak'a karşı savaşır. Skyrim oyununda maskesi bile olmayan bu rahip muhtemelen yüksek rütbeli olmayıp sıradan bir rahipti. Buna rağmen haine karşı koyma cesaretinde bulunur. Binlerce sene önce gerçekleşen ve günümüzde büyük ihtimalle çoktan unutulan bir sürü büyüyü içeren bu savaş günlerce sürer ve etkisi devasa olur.
Solstheim bölgesi ana karadan koparak Skyrim açıklarında bir ada haline gelir. Vahlok büyük ihtimalle bu savaşında yalnız değildi. Miraak Tapınağı'nın etrafındaki çok sayıda ejderha iskeletini göz önünde bulundurursak bir ejderha ordusuyla geldiğini söyleyebiliriz. Savaşın sonuna doğru Vahlok öldürücü darbeyi vurmaya hazırlanırken Miraak birden Hermaeus Mora tarafından yakalanıp Mora'nın diyarı Apokrif'e kaçırılır ve Miraak'tan da bir daha haber alınamaz. Hain Miraak ortadan yok olduktan sonra ejderhalar Vahlok'u Solstheim'ın yeni yöneticisi ilan eder. Vahlok muhafız olarak adlandırılır. O artık bu adayı koruyacak ve Miraak tehdidine karşı tetikte olacaktır. Ve Vahlok gayet başarılı bir yönetici olur. İyiliksever olarak nam salar, adil bir şekilde hüküm sürer. Solstheim'e barış ve bereket gelir.